Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber P K X'deki nasıl e, nasıl dört yüz elmas e, şeyimizi yapmaya çalışacağız arkadaşlar. dört yüz elmas e, bu ne ya? dört yüz elmas hilesini yapmaya çalışacağız. Bakalım olacak mı arkadaşlar? Hemen deniyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ilk öncelikle e, şey yapmanız lazım. Okula gitmeniz lazım. Hemen okula gidelim. Hop. Okula gittik. Arkadaşlar bu arada bu videonun part ikisi olacak. Çünkü bunun için bir gün beklemeniz gerekiyor. Evet arkadaşlar, şimdi buraya gidiyoruz ilk öncelikle. Arkadaşlar. Buradan tebeşir alıyoruz ve sizin en az elli altınızın olması lazım. Tebeşir aldık arkadaşlar. Evet, şimdi elimizde olması lazım ve şimdi buradaki ilk odaya girmeniz lazım. Öğretmen odasına arkadaşlar. Ve burada böyle duruyorsunuz. Şimdi böyle buraya basıyorsunuz arkadaşlar. Sanki böyle tebeşirle bir şey yazıyormuşsunuz gibi yapıyorsunuz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tebeşiriniz bitti. Şimdi bunu evinize gitmeniz lazım. Özür dilerim arkadaşlar, bir dakika. Tamam. Şimdi buradan hemen evimize gidiyoruz. Ve evimize hemen hızlı bir şekilde çık çık gir yapacağız arkadaşlar. Çık. Gir çık. Gir çık daha doğrusu. Evet arkadaşlar, ve ondan sonra ise şuradaki mağaza var ya, hani üstünde kutucuk olan işte. Arkadaşlar ona e, böyle aynı anda evle mağaza aynı anda tıklamanız lazım evle. Şöyle yapalım. Ay. Bir dakika arkadaşlar. Tamam, bir, iki, üç. Olmadı. Arkadaşlar e, mağazayla aynı anda olması lazım. Mağazanın açılması lazım daha doğrusu. Bunu. Oldu arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ilk baştakine karışık para paketi diyor ya. Ona bastığınızda error vermesi lazım. Böyle yapın. Geldiniz. Error. Gördüğünüz gibi. Tamam diyorsunuz. Çıktık. What is this? <laughs> Arkadaşlar. Tamam, zaten burada işimiz bitmişti arkadaşlar. Hemen çıkıyoruz. Çıktık. Arkadaşlar ve bunun için bir gün beklememiz gerektiğini size söylemiştim. O zaman park part ikide görüşürüz. Öptüm. Bu arada kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.